Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Beni görmek nasıl bir duygu Malatya'da?
Aa, bilmiyorum, ben Malatyalı değilim.
Ha tamam, şu an Malatya'dayım.
E, Evet ve evet çünkü şey hani ben e, Malatya, Adıyaman'dayım ha, bilmiyorum gelem gelemezsin küçük bir şehir.
Nasıl hissediyorsun yani, mutlu oldun mu? Adıyaman'a da geleceğim. Tabii tüm deprem bölgelerini gezeceğim.
Sen çekemedim, sen çek ya.
Hangi haberim? Hadi kolay gelsin. Her zaman ben sizin yanınızdayım.
Abi o yüzden geldim. Teşekkür ederim.
O zaman sarılalım gelin. <laughs> Aha,
Elif sen fotoğrafı çeksene.
gel gel gel.
Gel Ömer.
İyi misin? Mutlu oldunuz beni görünce. Vay be. Öpeceğim, gel öp. Gel öpeyim gel. Eyvallah abi. Gel biraz sarılalım. Gel sarılalım.
Bekle bekle geliyorsun. Bekle. Elini çeksin geç. Bekle bekle gel sen buraya gel buraya gel. Elini çek. Kenara gel kenara gel. Elini gel.
Deprem bölgesine gittim. beş tane bölgede elli gün boyunca kalıp insanların morali ve umudu oldum. Gönüllü gittiğim bölgede insanlar çok sevdi. Çocuklara umutlar verdim. Annelere babalara teselli oldum. Çünkü arkadaşlar deprem o kadar kötü bir ki. Keşke yaşanmasaydı. Adana. Adana'da sekiz gün kaldım. E, Malatya'da on iki gün kaldım. Bu merkezde cami yıkılmıştı. Ondan sonra Diyarbakır'da kaldım. Hatay'da kaldım. Gaziantep'te kaldım. Buralarda gönüllü olarak elli gün kaldım işte. Orada annesini babasını kaybeden çocuklara çadırlarda oyunlar oynattım. Gezdirdim, tozdurdum. Annelere babalara yemek yaptım. Polis abilere, askerlere de yemekler yaptım. İnsanlar sevdi.
Eymen gelin.
seksen bir şehri gezen Spiderman yollarda. Şu an durağım deprem bölgesi Malatya. Unutulmadın, unutulmayacaksın. Ve buradan Hatay'a geçeceğim.